Değerli dostlar merhaba. Şu anda İsrail'in İran'a yönelik olası misillemesi ve bunun olası sonuçlarıyla alakalı çok fazla soru işareti var. Çok fazla soru soruluyor. İsrail ne yapabilir? Elinden ne gelir? İran'ın buna karşı cevabı ne olabilir? Ve bu saldırıdan sonra şu ana kadar karşılıklı misilleme şeklinde geçen çatışma, misliyle savaş ya da asimetrik savaş her ne kadar boyutu büyük olsa da bölgesel bir savaşa dönüşebilir mi? Bölgesel bir savaşa dönüşebilirse de hatta ve hatta Türkiye'de bu işin içerisine çekilebilir mi? Birçok soruyla karşı karşıyayız. Geldiğimiz noktada çok ciddi bir savaş tehlikesinin kapımıza kadar geldiğini görebiliyoruz. Peki ne oldu bundan önce? Gazze operasyonu 7 Ekim'den sonra gerçekleşen Gazze operasyonlarında Gazze dümdüz edilirken cevap vermeyen İran, daha doğrusu bu konudaki cevap hakkını tamamen vekil güçlerine veren, onları silahlandıran, onların eliyle İsrail'e yönelik saldırılara bir nevi perde gerisinde onay veren İran, şu ana kadar hep bir kontrollü kaos stratejisi uyguladı kendince. Aslında Amerika'nın da arka tarafta İsrail'i destekleyerek vermiş olduğu bu kontrollü kaos stratejisini İran da kendi cephesinde yapmaya çalıştı. Ne yaptı? İlk hamlesini seyir füzeleriyle ve dronlarla yaptı. Birçok seyir füzesini ve drone'u ve o güne kadar envanterde kalmış çok da fazla önemli olmayan, daha doğrusu günümüz teknolojisiyle kıyaslandığında önemini yitirmiş birçok füzeyi ilk misilleme saldırısında İsrail'e gönderdi. İsrail tarafı ne yaptı? Dedi ki bu bombalar, bu dronlar ve füzeler topraklarımıza düşmedi dedi. Hatta sosyal medyada da dahil olmak üzere birçok yerde İran'ın saldırısı alayla karşılandı. Çok eski teknolojiye sahip oldukları vesaire bunlar konuşuldu. Hatta danışıklı dövüş denildi vesaire vesaire. İşin bu kısmını da tabii ki İsrail'in sosyal medya üzerindeki veya insanlar üzerindeki propagandasında bir eser olarak yorumlayabiliriz. Bunun yanında yine İran fobisi, Hizbullah'a karşı olan tavır vesaire, bunları da hepsini topladığımızda bu tarz tepkilerin olmasını da normal görebiliriz. Daha sonra ne yaptı? İsrail bundan cesaret alarak Lübnan'a girdi. Ondan önce Hizbullah liderlerini ortadan kaldırdı. Çok kompleks silahlarla, sığınak delici silahlarla Hizbullah liderlerini ortadan kaldırdı.
Beyrut'u bombaladı. En önemlisi de artık İran'ın kırmızı çizgi olarak ilan ettiği Lübnan topraklarına Hizbullah'ı Litani Nehri'nin kuzeyine doğru itmek için o topraklara giriş yaptı. Ve İran ikinci bir saldırı, misilleme saldırısında bulundu bundan hemen sonra. Bunun sebebi iki tane sebebi vardı. Bir tanesi o zamana kadar vekil güçleri devreye sokması, bundan dolayı kamuoyunun tepkisi ve İran'dan gerçekleşmesi beklenen bir misillemenin gecikmesi ve bundan dolayı seslerin yükselmeye başlaması, bunu susturmak için de. İkincisi de İsrail'e karşı bir engelleyici saldırı yapması gerekiyordu. Nitekim bu saldırıyı da yaptı ve bu saldırıda da ilk saldırıyla kıyaslandığında daha güçlü silahları kullandı. Ne yaptı? Balistik füzeleri kullandı. Balistik füzelerin birçoğu %90 olarak nitelendirilen bir kısmı hedeflerine ulaştı. Bundan sonra İran şu mesajı verdi. Dedi ki bakın biz istediğimiz zaman sizin istediğiniz yerinizi vurabiliriz. Zaten ilk saldırıda da şu mesajı vermiştik. Biz savaş istemiyoruz ama eğer bizimle savaşırsanız İsrail'e kısa sürede ulaşabilecek silahlara sahibiz. Yani oturduğumuz yerden İsrail'i vurabiliriz mesajı vermiştik ama bunu anlamadınız. İkinci mesajımızda da istediğimizde istediğimiz askeri üstünüzü vurabiliriz mesajı veriyoruz diye açıkladılar. Nitekim İran yaptığı açıklamada birden fazla askeri üssün vurulduğunu, uçakların tahrip edildiğini ve çok önemli stratejik mevkilerin vurulduğunu, bunların arasında Mossad üssü de var, vurulduğuna dair açıklamalar yaptı. İlk etapta bunlar yalanlandı İsrail tarafından. Çok sıkı bir haber karartması uygulandı. Hakeza Amerikalı yetkiler de Biden başta olmak üzere İran'ın saldırısının etkisiz olduğunu söylediler. Fakat özellikle vurulan askeri üslerin çevresinde, o bölgelerin çevresinde otoyollar var, otobanlar var. Otobanlarda seyreden İsraillilerin o an için çekmiş olduğu görüntüler internete düşmeye başladı ve anlaşıldı ki İran askeri üsleri gerçekten vurmuştu. Yine uydu görüntülerinden bakıldığı zaman İsraillilerin askeri üslerinin bulunduğu bölgelerde dijital bulut karartması denilen bir karartmayla o bölgelerdeki hasarın gizlenmeye çalışıldığı görüldü. Fakat çok daha sonra da enteresan bir şekilde APO üzerinden uydu görüntüleri servis edildi ve İran'ın gerçekten İsrail'in hava üslerini vurduğu ortaya çıktı. Hatta bu uydu görüntülerinde de görüldü ki uçakların da hasar aldığı görüldü. Tabii ne kadar uçağın hasar aldığını bilmiyoruz. Bunlar arasında Nevatim üssü vardı.
Üs 8 denilen Tel Nov üssü vardı. Çok önemli üsleri vardı. Negev'deki çöl üsleri vardı, Negev çölündeki ve Mossad karargahı vardı. Uçakların da hasar aldığı ve çok ciddi mevkilerin, üslerin vurulduğu ortaya çıktı dediğim gibi. Bununla büyük bir ihtimalle özellikle APO üzerinden verilmesinin bir mesaj içerdiğini de düşünüyorum. Bu da nedir? Amerika İsrail'e karşı bir baskı oluşturmaya çalıştı ya da İran'a yönelik bir mesaj da verilmeye çalışılabilir. Tamam yeter, sen de mesajını verdin. Artık sen de bu baskıyı yükseltme. Yani savaşı kontrollü bir kaos stratejisi sınırları içerisinde tutmaya çalışan mesajdı belki. Fakat her ne kadar Amerika bu işte Lübnan'a yönelik operasyonu istemediğini de söyledi. Gazze'ye yönelik operasyonlarında bir önce bitmesi gerektiğini söylemişti. Fakat anlıyoruz ki Amerika İsrail'e bir yandan bunu yapma derken öbür taraftan da arka planda İsrail'in bölgedeki operasyonları için zemin hazırladığını, en azından zaman olarak zemini yükselttiğini ve o zamanı kazanmaya çalıştığını biz fark ettik. Nitekim İranlı yetkililer ikinci operasyondan hemen önce bir açıklama yaptılar. Dediler ki Amerikalılar bizi kandırdı. Barış olacağına dair, ateşkes olacağına dair bize taahhütte bulundular. Dolayısıyla biz de buna inanarak bir saldırı yapmaktan vazgeçtik ama gördük ki bizi kandırıyorlar. Biz de ikinci saldırıyı gerçekleştirdik. Ama bu saldırının da tahribatını düşük tutarak ve sadece ve sadece askeri üsleri ve nokta hedefleri vurarak, bakın biz istediğimiz zaman sizin üslerinizi vururuz mesajı verdik. Biz savaş istemiyoruz şeklinde bir açıklama yaptılar. Çünkü Doğu Akdeniz'de İsrail'e destek verebilecek çok büyük bir donanma gücü var. Ayrıyeten İngiltere'nin, Almanya'nın, Fransa'nın ve bazı Avrupa ülkelerinin de işin içine girip İsrail'i korumaya yönelik refleks göstereceklerine dair de işaretler var. İran kendi planlamadığı bir savaşa girmek istemiyor şeklinde bunu okuyabiliriz. Dolayısıyla bugüne kadar yapmış olduğu saldırılarda kendi açısından, mantık açısından da İsrail'e mesaj vermek üzerineydi. Ama o İsrail'in o mesajı almadığını da görüyoruz. İsrail'in başlattığı bu savaşta bu savaşı İsrail'in kendi başına bitiremeyeceğini de görüyoruz. Dolayısıyla Amerika'nın da bu ikinci saldırıdan sonra İsrail'le birlikte hareket edebileceğine dair vermiş olduğu mesajlardan baktığımızda olası saldırıda çok daha güçlü bir karşılık verileceğini de öngörebiliriz. Neler olabilir bu saldırılarda? İsrail ve Amerika'nın G7 ülkelerini toplayıp Birleşmiş Milletler'de G7 ülkelerini toplayıp yapmış olduğu toplantının hemen ardından Biden ya ağzından kaçırdı ya da bunu bir mesaj olmak üzere verdi. Nükleer tesislere yönelik saldırıya karşıyım diye bir açıklama yaptı. Dediğim gibi bunu ağzından mı kaçırdı yoksa böyle bir şey konuşuldu veya bu şekilde mi bir gözdağı vermeye çalışıyor, bunu bilmiyoruz. Ama İsraillilerden gelen açıklamalara da baktığımızda şunları gördük. Nükleer tesisler, İranlı liderlere yönelik suikastler gibi seçeneklerin masada olduğunu gördük ve petrol tesislerinin de vurulacağı mesajları verilmeye başladı. Tabii petrol tesisleriyle alakalı mevzu dillendirilince İran'ın etrafındaki Arap devletleri bundan rahatsız oldu. Çünkü petrol fiyatlarının fırlayacağı bir ve değişeceği, bunun ucunun kendi ekonomilerini de vuracağını düşündükleri için bu konuda tarafsız olduklarını tek tek açıklamaya başladılar. Nitekim İran'la yaptıkları toplantılarda bunları da söylediler. Fakat İran şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim petrol tesislerimiz ve nükleer tesislerimize yönelik bir saldırı olursa biz de Amerika'nın bölgedeki bütün üslerine saldırırız. Aynı zamanda onlara destek veren ülkelerin hedeflerini de vururuz dedi. Bunların arasında Suudi Arabistan var, Ürdün var, Birleşik Arap Emirlikleri var. Hakeza hemen hemen o bölgedeki birçok Arap ülkesinde Amerika'nın üsleri bulunuyor. Irak'ta hakeza var. Olası bir saldırıda da büyük bir ihtimalle Irak'taki güçlere yönelik, Irak'taki vekil güçleri, ayrıyeten Irak'taki güçlerden Golan üzerinden Suriye, İsrail'e yönelik bir füze saldırısı, bunlar balistik saldırılar da olabilir. Yine aynı zamanda da İran içerisinden Körfez ülkelerindeki Amerikan üslerine yönelik aynı zamanda eş zamanlı bir hem savunmada kalabilirler hem de aynı anda karşı tarafa saldırabilirler. Tabi Arap ülkeleri bundan oldukça rahatsız ve her fırsatta da İran'a biz bu çatışmada tarafsızız mesajı vermeye devam ediyorlar. İranlılar da diyor ki tarafsızsanız o halde kendi topraklarınızdan bize bir saldırı yapılmasına engel olun. Saldırı yapıldığı andan itibaren sizi de savaşa girmiş olarak kabul ederiz mesajı verdi. Bu şekilde verilen mesajlarla beraber tansiyon yükseldi. Şimdi İsrail'den gelecek olan misilleme bekleniyor. Bunun gücü ve etkileri noktasında birçok yorum yapılıyor. Benim kendi kişisel düşüncelerim de şunlar. Büyük bir ihtimalle söylenen hedefler üzerine bir büyük saldırı yapılacak. Bunlar nükleer tesisler olacak, petrol tesisleri olacak. Savunma Bakanlığı gibi, İran İstihbarat Bakanlığı gibi sembol mekanlarda vurulacak.
Burada tabii İran'ın vereceği refleks de çok önemli. Nasıl bir savunma refleksi gösterecek? Bu saldırılar olurken söylediği gibi, iddia ettiği gibi Amerikan üslerini vuracak mı? Körfez ülkelerindeki üsleri vuracak mı? Bunu bilmiyoruz. Ama eğer bunu gerçekleştirirse, yani Irak dışında ve Suriye dışındaki Amerikan hedeflerine yönelik bir saldırı gerçekleşirse, Amerika'nın da bunu açıktan bir savaş sebebi sayıp doğrudan savaşın içerisine girebileceği bir denklemin içerisine girmiş durumdayız. Dolayısıyla Amerika da zaten olası İsrail saldırısında, misillemesinde İsrail'le beraber hareket edeceğini açık açık söyledi. Bunun işin içinde İngiltere de var. Kısmen Almanya'da olabilir diye düşünüyoruz. Yani bu noktada artık geldiğimiz noktada asimetrik savaş, yani misliyle mukabele edilen savaş artık bitti. Bundan sonra artık bölgesel bir savaşa bu konunun evrilip evrilmediğini göreceğiz. Ama o sınırda durduğumuzu, hatta her iki tarafında o konudaki kırmızı çizgilerinin ihlal edildiğini, artık geri dönüşü olmayan bir yola girildiğinde görmek için müneccim olmaya gerek yok. Gelinen nokta çok tehlikeli bir nokta. Tabii saldırı ne zaman olur? Saldırı da birkaç gün içerisinde bekliyoruz. Biz bunları konuşurken bile saldırı başlayabilir. Hatta ben bu videoyu çektiğimin akşamı İran bütün hava kuvvetlerini teyakkuza geçirmişti. Hava savunma sistemlerini teyakkuza geçirmişti. Ürdün'den bir açıklama yapıldı ve Ürdün dün gece için İsrail'in İran'a yönelik bu gece içerisinde bir saldırı yapacağına dair istihbarat aldıklarını söylemişlerdi, açıklamışlardı. Tabii bu gerilimi sürdürme stratejisi de olabilir, psikolojik harbin bir parçası da olabilir. Teknik açıdan baktığınız zaman Ürdün, İsrail'e gönderilen füzeleri kendi hava sahasında yok eden, bir taraftan Filistin yanlışlıymış gibi görünen ama diğer taraftan İsrail'in çıkarlarına hizmet eden bir ülke haline gelmiş. Dolayısıyla yaptıkları açıklamalar psikolojik harp harekatı mı yoksa gerçekten bir duyum alındı da bunun sonucunda mı söylendi? Bunu tabii bilmiyoruz. Peki olası bir saldırıda İsrail tamamen İran'ın elindeki gücü ve rezervi yok edebilir mi? Bunun mümkün olmadığını düşünüyorum. Çok bitirici bir savaş olmadığı sürece, açıkça söylemek gerekirse taktik bir nükleer silah kullanılmadığı sürece, çok kompozit, çok yoğun bir saldırı, yani hemen olup geçen birkaç saatte gerçekleştirilip biten bir saldırı değil, devamlı ve daimi bir saldırı, bir boğma harekatı gerçekleştirilirse belki büyük oranda İran'a yönelik büyük bir zarar verilebilir. Ama şu aşamada da İran'la oynamanın çok tehlikeli bir oyun olduğunu da İsrail de farkında. Dolayısıyla bu yapılacak olan saldırıda olayı bu asimetrik karşılıklı birbirlerine misilleme yaptıkları, tabiri caizse güreşçi tabiriyle birbirlerine elense çektikleri o taktik üzerinden yürütmeye devam mı edecekler? Yoksa İran'ı tamamen bir savaşa kışkırtacak ve olayı tamamen bir çatışmaya dönecek bir saldırı mı gerçekleştirecek? Onu da göreceğiz. Ama çok büyük bir tehlike bunun bölgesel bir savaşa doğru gittiği yönünde. Bu da kısa sürede İran'a yönelik bir bitirici darbenin hemen anında gerçekleşmeyeceği yönünde benim kendi kişisel kanaatim var. İran'ın elinde ne gibi sürprizler var? Biz onları bilmiyoruz. Ama şu kadarını biliyoruz. İkinci saldırıdan elde ettiğimiz bilgiye göre ve deneyime göre İran'da istediği zaman İsrail'deki hedefleri balistik füzelerle veya daha kompozit silahlarla vurabilir. Kendi elinde nükleer silah olmadığı düşünülüyor ama Pakistan'ın İran'a destek vermesi gibi durumlarda İran'ın da Gazze'ye yönelik olası operasyonlarda, yani işin içinde Gazze'de olduğu için bir nükleer edinmesinde de çok büyük bir zorluk yok. Böylece mesele İsrail'i yok etmek olduğu zaman şu anda kendisine destek açıklayan Pakistan'dan da herhangi bir nükleer silah edinebilir. Hatta ve hatta İran'ın elinde nükleer silah olmuş olabilir. Bu yapılmış, bitmiş olabilir. Bunlar da artık ortaya çıkarılabilir. Bir nevi Anadolu'daki tabirle orman taşlamayla İsrail çakal çıkarıyor tabiri caizse. Aynı zamanda bu saldırıdan sonra İran'ın elinde biz başka ne gibi kompozit silahlar var onları da göreceğiz diye düşünüyorum. Bu çatışmanın tansiyonu ve dozajı giderek yükseliyor. Şu ana kadar hem Amerika tarafı hem de İran tarafı bunu kontrollü kaos stratejisiyle ellerinde tutmaya çalışıyorlar. Ortada bir İsrail var, yaramaz çocuk İsrail var. Hiçbir uyarıya, hiçbir söyleme dikkat etmeksizin devamlı saldıran, aynı anda 3-4 ülkeye birden saldırıp pervasızlığını ortaya koyan bir İsrail var. İsrail'in de kendi başına başlayabileceği, az önce söylediğim gibi bir savaşı bitiremeyeceğini bildiğinden arkasında Amerika'nın olması, G7 ülkelerinin olması da onlara verilmiş bir vaat olduğunu da gösteriyor. Bu konuda özellikle Hizbullah'ın ortadan kaldırılması, bölgesel düşman İran'ın ortadan kaldırılması vesaire, bunlar ele alındığında da İsrail'e bir vaatte bulunulmuş olması. Yani sen işini arka planda, sen bu işini hallet, biz de seni korumak için gerekli olanları yapalım diye şu ana kadar da siyaset yoluyla, politika yoluyla İsrail savaşırken, Gazze'yi ortadan kaldırırken, Lübnan'a girerken ne yaptılar? İran tarafını da İran'ın da söylediği gibi oyaladılar şu ana kadar. Ama İran'da da şu anda yapılan söylemler, şu anda ortaya konulan şeyler artık nihai bir çatışmanın ya bu karşı tarafa çok ciddi bir mesaj verilecek, bu iş bitirilecek, karşılıklı olarak oturulup sağduyuyla anlaşılacak. Bundan sonra olanı olmuş olarak kabul edilip artık yollarına devam edecekler ya da nihayetinde birbirlerine karşı bitirici bir savaşa girecekler. Nitekim Netanyahu'nun İran'la ilgili yaptığı, İran halkına yapmış olduğu açıklama vardı. Doğrudan İran rejiminin artık değiştirileceğine dair açıklamaları vardı. Buna baktığımızda İsrail'in İran'ı doğrudan bir bölgesel savaşın içerisine çekmeye çalıştığını, bu doğrudan bölgesel savaşın içerisine çekerken özellikle İran'ın söylemi vardı ya az önceki söylediğim, işte bize karşı petrol tesislerimize karşı, nükleer tesislerimize karşı saldırı yaparsanız bölgedeki Amerikan üslerini vururuz şeklindeki açıklaması da büyük bir ihtimalle Netanyahu'nun ve İsrail'in işine gelecektir. Bu olası saldırıda ben doğrudan petrol tesislerinin ve nükleer tesislerin vurulacağını düşünüyorum. Çünkü Amerika'nın üslerine yönelik bir saldırıda da artık Amerika'yı da İsrail bizzatihi savaşın içerisinde görmek istiyor. İki yönlü bir strateji. Amerika'yı savaşın içerisine sokmak, G7 ülkelerinde doğrudan özellikle donanma yoluyla asker gönderen ülkeleri savaşın içerisine sokmak. İkinci aşamada İran'ın bölgedeki etkinliğini tamamen ortadan kaldırmak, rejimi değiştirmek üzerine kurulmuş, yapılmış bir plan var. O günün artık İsrailler geldiğini düşünüyorlar. Dolayısıyla bundan sonra göreceğimiz şey dozajı daha da arttırılmış bir savaş ve çatışma ve en nihayetinde de bu savaşın ucu nerelere kadar gider onu da ilerleyen günlerde tartışacağız sevgili dostlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.